Kutu içerisinden iki adet ahşap plaka çıkmaktadır. Biri çatı için, biri zemin için. Küçük olanı zeminde kullanacağız. Düz bir yere alıp yapıma başlayalım. Kapı ve pencere boşlukları bir tuğla boyu olacak şekilde bırakalım. Yarım tuğla, tam tuğla uyumuna dikkat etmeliyiz. Videoyu dikkatlice izleyelim. Tuğlalar yedek amaçlı fazla gönderilmiştir. Kemerli tuğlaları kapı ve pencere boşluklarının üzerine yapıştırmak için kullanacağız. Videodaki gibi yapıştıralım. Çatı plakasını tuğlalara ortalayıp yapıştıralım. Farklı bir modelde görüşmek üzere.